Çiçek kanalın değerli aboneleri, güzel insanları, hepinize yürekten günaydınlar, hepinize merhabalar. Yine ben sabahın köründen kalktım ve bölüm çekimine hazırım efendim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Ben şükür çok iyiyim. Sabahın serinliğinden şöyle hemen bir hapşurma merasimiyle tatlış ayçiçeği günlerimize devam ediyoruz. Mouse'da bir takılma seziyorum. Diğer mouse'la mı bağlantı kurmaya çalışıyor? Direksiyonla mı? Anlayamadım onu. Hemen şöyle açılışı yapıp biçerleri yerlerine takalım. Şunu traktörünü görüp bir an orada şey görünce, adı nedir? Sabanı görünce, aha dedim oğlum herhalde biçerinde kesicisini sattın. Neyse ki öyle bir hata yapmamışım. Şöyle hemen biçerlerimizi başlatalım göreve. Ondan sonra canlılarımıza bakacağız. Evet, tavuklar her zamanki gibi eksikleri var. Hani şey değil, %100 değiller. Bizim için bir tık sıkıntı. Tavukların %100 olmaması bizi sağlam sıkıntıya düşürür. Bu durumu yaşamamak için çılgınlar gibi depolarını fulluyoruz biliyorsunuz ki. Şöyle yine gelelim. Şu çocuğun da dolumunu boşaltımını yapalım. Hazır konuma geldik. Biliyorsunuz bizimkiler seri halinde. Yani bir bölüm at bitir değil, dizi gibi. En yokluktan başlıyoruz biliyorsunuz ki en varlıklı duruma kadar devam ediyoruz bu duruma. Bu konumdan dolayı da, bu karardan dolayı da tabii biraz böyle küçük küçük ne denir sıkıntılar yaşıyoruz. Yani işte mesela haritaları megaya çeviriyoruz. Şurası biliyorsunuz normalde tarlaydı, burayı değiştirdik. Şurası ovaldi, burayı değiştirdik falan derken bir sürü işte şekil veriyoruz. Bir sürü tarlayı satın al, birleştir. Birçoğunun kenarları şöyle ağaç çakılı, onları al. Çukurlar dolu, onlar var. İşte ne denir, çitler çakılıydı, onları al falan derken baya baya bir serüvenle oluyor bizim bölümler. Ama şükür ki herhalde bu bölüm bakacağız. Büyük ihtimalle mutlu sonu bu bölüm getiririz gibime geliyor. Yani yetişir gibime geliyor. Hani takılmadan sıkılmadan böyle ulan hadi be burayı da yapardın falan demeden herhalde bitireceğiz. İnşallah haritayı düzelttik gibime geliyor. Göreceğiz bakalım. İlk işi bitecek olan çocuk şu tarla büyük ihtimalle. Ona da şimdiden römorkumuzu götürelim. Başımız ağrımasın. Yavaş yavaş çıkalım bakalım şöyle yukarıya.
Dağ başında. Bir dahaki oyunu, bir dahaki seri şey kuracağım. Sadece arı. Mesela sallıyorum, sadece soya yapacağız. Canlı olarak da arı gibi bir taktiğimiz var. Soyamız hala çakılı. Ayçiçeğimiz de var. Güzel. Bu çocuğu da şöyle kıyıda köşede bekletelim şimdi. Ki bu tarlada olduğu zaman ilk bu çocukla ilgilenebilelim. Periyodini de öğrenmiş oluyorsunuz bunun.
Şöyle küçük minicik minicik bir ara veriyoruz. Neden? Çünkü bölüme özel süper teşekkürümüz var biliyorsunuz uzun zamandır. Oradan bana küçücük bir destek olabilirsiniz. Ucu açık onun, atıyorum 10 lira da var, 1000 lira da var, 15.000 lira da var. Ondan faydalanabiliriz. Artı biliyorsunuz uzun zamandır level 1'den 6'ya kadar, yani 10 liradan 3500 liraya kadar da aylık abonelik var. Katıl butonu şeklinde. Bundan da faydalanmak isterseniz desteklerinizi tabii ki bekliyorum. Şimdi videomuza devam ediyoruz dostlar. Haydi bakalım.
Bu %70'de olduysa şu çocuğun daha ileride olduğunu ya da olabileceğini düşünüyorum. Onun için hemen şu çocuğa bir destek atalım, biliyorsunuz bunlar çok sık dolabiliyor. Açılışı yaptık efendim şöyle ki gördüğümüz gibi çakılı zaten içi. Hani bu çocuğun hızını düşürmeden ya da en minimum düşürmeyle bu işi çözmemiz şart. Ya şimdi bana döneceksin, onu ne yapacağız? Bak aynen böyle. Böyle artist artist gidiyorsun da yani. Şöyle gazını alalım ki sonradan yanmasın. Buradan da buna geçeceğiz. Bu çocuk da zaten alarm veriyor. Ya nazar değmesin, pürüzsüz gidiyor şimdilik. Vallahi pürüzsüz gidiyor. Bundan hemen şu sol tarafa zıplamam lazım. Hele şununla bir bitirelim bunu. Ondan sonra oraya zıp geçeceğiz. Bunda şimdi tatlış tatlış böyle 25-25 gideceğiz. Zaten 22 bin litre oldu bile içeride. Dolduralım bakalım. İlk bitecek dediğim tarla bitti. Burada aslında bir turluk kaldı da ben onu hemen şöyle bir %20'lik kısmını aldım.
O kısma el koydum. Yani hemen römorkla götürdüm onu. Şimdi şöyle alanı römorku meşgul etmeden direkt olarak kendi TSL'mize aktarıyoruz efendim. Sıfır sıkıntıyla, sıfır problemle. Bizim renk yine gitmiş. Rengimiz solmuş. Niye? Çünkü kamerayı direkt gün ışığı vuruyor şu an. Neyse şöyle bir yanaşalım bakalım. Evet şöyle daha iyi oldu. Şimdi şuraya geçelim efendim. Boru değil 219.000 litre. Hemen onun için kütür kütür yüklüyor ha. Şundan erken ayırdım tabii, o çocuğa biraz haksızlık yaptım ama yapacak bir şey de yok artık. Bu tarafa geldik, ona tekrar tekrar gideceğiz. Şimdi bizim gübrelerimiz nerede? Sağ üstte. Şuradan. Bir gübrele bakayım sen buralara. Biz de bekleyelim şurayı. Bu bebişe geri geldim tabii, hızımı alamadım. Şu an bunun hızlı bir şekilde artık böyle toparlanması lazım. Dobarlan dobarlan diyoruz. Bu çocuğa geri sıçradım hemen. Şunu topluyordum biliyorsunuz. Şuradaki gübreci bebişimiz de artık böyle yarılamaya doğru gidiyor. Ama güzeliz. Bakalım sıkıntısız gidiyor gibi. İnşallah böyle devam eder. Bilemedim. Birazcık ürkütmüyor değil ama hani bir mutlu sona ulaşacağımı da açıkçası düşünüyorum. Henüz emin değilim. Çünkü ilk defa bu kadar hani böyle ne denir ucuna geldik başarının. Harita hani ilk defa bu bölümde tam oturmuş olacak eğer bir sıkıntı yaşamazsak mucize bir şekilde. Bekliyoruz bakayım ne çıkacak. Geldim geldim. Diğerine geldim deste. Hemen tabii durdurmayacağım, fulletmeyeceğim bunu depoyu da. Onun için yapıştım ensesine. Ama şu akşamın karanlığına da bayılırım bilirsiniz. Onun için hemen ben bayılmadan gündüz gelsin abi. Bayılmak istemem. <laughs> Halimin iyi olmasını isterim. Onun için şöyle güzelce gündüzümüze geçelim. Yemişim senin akşam karanlığını. Sevmem oyunda akşamı. Benim videolarımı izleyenler çok iyi bilir. Nefret ederim oyunlarda akşamdan. Çok istisnai mucizevi durumlar hariç.
Vallahi çok güzel gidiyor ya. Nazar değmesin ama eğer bu alt üstü iki tarafı da sıkıntı yaşamadan böyle bitirirse var ya, hem hayret edeceğim hem de çok şükür diye dua edeceğim. Hani artık düzeldi, normale geldi buralar diye. Umarım öyle bir şey olur ki olacak gibi duruyor şimdilik. Oy, bebişin işi bitti. Hadi bakayım, bunun kesiciyi kapat, boruyu aç. Şuradaki gübreci bebişi al çocuğum. Şurada şöyle gübre işini kullan. Yetti mi? Yetmedi. Pulluk göndereceğiz şimdi. Hemen şu tarlaya da pulluğumuzu bastık. Çünkü orası artık gübreli bir yer. Onu verdiği rahatlıkla biz de tabii ki pulluklayacağız. Elimizde de 97.000 var hemen. Bunu da şöyle bir teslim edelim. Peki acaba bir çocuğu şöyle göndermeyi denesem gider mi? Hani orayı mesela otopark gibi kullansam, biçer otoparkı gibi. O araçlar oradan yola çıkar mı? Bir denemek lazım değil mi? Bu arada nazar değmesin, hala çok güzel gidiyorlar. Hem ekimde hem pullukta hem biçimde hem de gübrede. Bunu başarırsak hayırlı olsun. Yani %100 başarılı haritayı kurmuşuz demektir. Sabırla bekleyeceğiz efendim. Biz de şuradan şu tarlaya geçebiliriz. Hani bu çocuğun son turu, hatta ikisinin de aslında son aşamaları da. Yani biri biraz daha şey, ne denir, yakın gibi. Kaybettim aşkımla olan savaşı. Gerisini unuttum. Oraya girmeyelim şimdi. Ora fena. Bak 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 nasıl gidiyorlar bak. Ama birbirini yedi değil mi gerizekalılar? Vallahi yedi. Niye be abi? Niye şunu yapıyorsunuz? Ya koca Farming Simulator'ın şunu yaptığını yani insan inanmak istemiyor ya şöyle saçma bir şeye. Bak salak bana gelince de şey veriyor, yol veriyor. Bana gelince respect çekiyor. Kendi iş arkadaşına respect çekmiyor mal, bana gelince takla atıyor.
Şöyle geçelim en azından buradan sağdan sola soldan sağa bir şekilde düzeni sağlayacağız nasılsa. Bak şu köşeyi düzelttiğimiz bile bize zaman kârı. Burayla dönmede zaman şeyi yaşıyorduk, problemi. Onu da kurtardık. Şimdi şu çocuğun işi bitti. Bu çocuğun da gazını alıyoruz. Besiciyi kapat yavrum, yaklaş şöyle. Bu bebüşün de artık işi bitti. 111.000 litremiz var. Hemen şöyle bunu da dolduralım. Şu an bütün tarlalarımız işlemde. Sadece biçerlerimizde ufak tefek işte fark edilmesi gerekenler var. Şimdi onlara başlayacağım. Mesela şu gitmeyen az önceki dingili kendim götüreceğim. Şu çocuğu yani. Ha, şu da bitmiş hatta. Bunu da göndereyim. Bakın belki bu şeye baktığı için olabilir. Ne denir? Önü TSL'ye çevirememiş olabilir o gerizekalı. Ben bunu kendim götüreyim güzel güzel. Ama gerçi hiç açma zaten. Bir daha göndereceğim tarlayı. O geri kapatacak. En azından bu mücadeleyi sonlandırmış oluruz. Şu da yürürse değmeyin keyfimiz efendim. Şimdi dostlar şöyle ki kısmen küçük bir minnacık şöyle bir hatalı yapmışlar. Şu araları bırakmışlar. Onun bir önemi yok ama yine de tabii orayı da gönderdim yine ne olur ne olmaz diye. Hemen şöyle pullukları da basalım. Evet. Gübreler sağ üst şöyle. Şuraya artık ekici sokabiliriz. Yönünü düzgün ayarlamam lazım ki başımız ağrımasın efendim. Evet bakın şu gerizekalı yarım yamalak da olsa başladı. Biz de yine şunun içinde kalalım ki yönü o belirlesin. Bu arada günü de sabaha çevirelim. Ki akşamın köründe gözlerimiz zorlanmasın. Çiçek gibi yolumuza devam edelim. Şuradan da ayçiçeklerini teslim ediyorum yine.
Timesale Lojistiğe buradan da hayırlı olsundu. Evet, şurası başladı. Ulan şu kadarcık kıytırık yer kaldı. Buraya da yapmazsa dokunmayacağım. Şu çocuğun elinden aldım şu an götürmeyi. Buradan bir yerden şöyle başlatayım. Evet. Şu hizalar güzel. Yani yeri de hiç fena değil. Artık kendisi artıyı eksiği yapacak. Şimdi şu çocuk önemli. O kıytırık yeri yapacak mı? Yapacak gibi duruyor. Evet. Ekimimiz sıkıntısız bir şekilde başladı. Tamam. Bu da bitirdi gayet. Şimdi sağ üstte gübreler demiştik. Tak tak. Gübreci bebişin işi tamam. Ben de bunu otomatikten aldım. Şöyle bir damlayı da kendim yapayım. Ekmeğimiz tuzumuz olmadı sofrada demeyelim. Gel bakayım. Sen de şöyle geç. Şöyle hazırız artık. Şimdi bunlar çalışacak bakalım. Ay, geldik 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 şimdi. Bunu pullukları sağ alt çift. Bu pulluk tuttuk sağ alt çift. Eksik var. Eksik var nerede? Nerede nerede nerede? Dur hatta bak geçiyorken şöyle yine dolumları yapalım. Değil mi? Sonra perişan olacağımıza. Şuradan da ekicileri zaten başlatmıştım bir tanesini. Hobidik birini. Hobidik birini. Tamam da. Eksiğimiz var. Heh, işte bu. Bu neredeydik? Ben. Heh, bunu pulluklar sağ alt. Hobidik gönderdik. Şu da gerizekalılık yapıyormuş değil mi? Bunu düzelttik bu arada. Bunu da açtık. Şimdi biçerlerden o zaman bir tanesini artık gönderemedim.
Gönderdim galiba. Şimdi şuna gelelim. Bu ekmeye başlayacak. Evet, son şu kırıntı kaldı. Bir tanesini şöyle gönderdim yerine ekicilerden. Şimdi şu bebişi de şöyle gönderdik mi? Bunun şu kırıntısını bitireceğim. Hatta şöyle hafiften zaman gazını verelim artık. Nasıl saatler 4. Her türlü yetişir yani. Geride kalmamız imkansız. Ya üf. Haydi be. Amma oynadın. Mıymık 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 mıymık. Hadi be. Alt tarafı şurayı yapacaksın, gideceğiz koçum. Hadi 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 hadi. Hadi kırmızı motor hadi. Onun gibi oldum. Şöyle kapakları açalım. Şimdi bunu dolduracağım tabii. Baktım bir boş olan bu. Niye dolmasın efendim? Böyle zamanı hızlandıralım artık. Malzemelerimiz de gelsin. Dolumlarını tabii yine yapacağım. Boş bırakmayacağım. Çünkü araçtan da doluyor olsa bu çocuklar mutlaka bir yerde böyle bir tıkanacaklar. Onun için bunun tedbirini alıyoruz. Gübre tamam. Bir de tohumunu doldurduk mu çiçek. Sonra işte az önceki o mıymıklanmasını beklemeyeceğiz. Evet. Artık şöyle ekim de bitti, gübreleme de bitti, biçim de bitti. Takır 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 hepsini yapmış durumdayız efendim. Şimdi iş ki artık kaydımızı alalım. Bu arada soya fasulyeleri bitti. Yeniden soyaya geçeceğiz. Son ayçiçeğini yapacağız bir dahaki bölüm. Ondan sonra soyaya yeniden geçiyoruz. Mecburi dönüş yapacağız soyalara. Çünkü başımızı çok fena ağrıtacak. Soya bitti. Soyanın bitmesi demek paranın yavaşlaması demek. Ayçiçeği mi soya mı? Tabii ki soya. Onun için soyalardan devam diyoruz. Siz de o zamana kadar kendinize iyi bakıyorsunuz. Hadi bakalım, görüşürüz.